Hepinize merhabalar. Biliyorsunuz benim bir kedim var. Adı da Duru. Tam bir cadaloz kendisi. Bugün ona küçük bir yatak yapacağım. Şöyle göstereyim size. Aslında ben bunu ekim yapmak için, çilek ekmek için aldım. Bu zaten kendisi bir çilek kasası. Ben de buna balkonumda çilek ekmek için almıştım. Bakkalımız sağ olsun bize verdi. Ama Duru sürekli bunun içine girip yatıyor. Bunun içine girip yatıyor. Bir türlü çilek ekmek nasip olmadı. Ben de bunu çok sevdiğini gördüm ve ona güzel bir yatak yapacağım. Tabii ki bir kedi en çok neyi sever? Bir civcivi sever. <laughs> O yüzden böyle bir kumaş seçtim. Penye kumaş. Bugün güzel bir yatak yapacağım ona. Hep beraber bakalım, göreceğiz nasıl bir şey olacak. Öncelikle dikeceğimiz yeri şöyle ayarlıyoruz. Kasanın ölçüsüne göre. Şöyle yapalım. Bence yeterli. Zaten dikiş payları olacak. Tam içine sığmak için bence yeterli. Şöyle şu fazlalığını da keselim. Evet, dikişimize başlıyoruz. Öncelikle böyle üç etrafını, iki etrafını daha doğrusu, burayı kesmedim ben. Bu iki tarafı dikeceğim. Burayı da yarıya kadar dikeceğim. İçine pamuk veya elyaf ne kullanmak istiyorsanız doldurmak için. Sonra çevireceğim. Tabii ki penye olduğu için kumaş esnek dikiş ayarı kullanmamız gerekiyor. Daha önce bununla ilgili bir video hazırlamıştım size. Ev tipi dikiş makinelerimizde de esnek dikiş yapabiliriz. Penye, jarse gibi kumaşları dikebiliriz. Benim makinem Singer Simple, daha önce de anlatmıştım. İlk ayarı 4'e alıyoruz. İkinci ayarı 0'a alıyoruz. Üçüncü ayarı S1'e, maviye alıyoruz. Mavi esnek dikiş demek. Maviye aldığımız için burada da hemen siyah düz dikişin yanında mavi kesik kesik dikiş var, düz dikiş var. Onu alıyoruz. Esnek dikişi bu şekilde başlıyoruz. Evet, bu şekilde esnek dikişimize başlıyoruz. Yine görüyorsunuz, iğne bir ileri bir geri gidiyor ve dikişi sağlamlaştırıyor.
Evet, dikişimizi buraya kadar tamamladık. Burada bitiriyoruz artık. İğnemizi de çıkartalım. Şimdi bu şekilde diktim. Burası boş kaldı. Buradan çeviriyorum. Evet, böyle. Şimdi bunun içini güzelce dolduracağız. Evet, ben yatağımızı doldurmak için daha önce yastığımdan kalan yünler vardı. Onları kullanacağım. Tabii öncelikle bunları bu şekilde tiftiklemek gerekiyor. Birbirinden biraz ayırıp havalandırmak gerekiyor. Ve sonra bunun içine dolduracağım. Yastığın içine doldurduk. Yatağımızın daha doğrusu içini doldurduk. Şimdi açık bıraktığımız yerden başlayacağım. Dört etrafına dikiş geçeceğim. Bunun için esnek dikiş yapmamıza gerek yok. Normal dikiş yapabiliriz. Dikimimizi tamamladık. Şu şekilde göstereyim. Dört etrafını diktik. Güzel bir çerçeve olmuş oldu. Fazlalıklarını keseceğiz. Şimdi temizleyeceğiz onları. Bu şekilde yumuşacık bir yatak oldu. Duru, sana yapıyorum bebeğim bu yatağı. Hep sandığın içine giriyordun ya. Beğenmedin mi kız? Beğenmedin mi? Daha bitmedi ama. Bitsin, ondan sonra görüşürüz. Duru. Evet, Duru şu an yatağı henüz tamamlanmamış olsa da ilk tanışmasını yaşıyor. Zaten bu sandığı çok seviyordu. Sürekli kenarlarını kemiriyordu. Kenarlarını kaplamayacağım, yine kemirsin. Beğendin mi kızım? Nasıl oluyor? Güzel oluyor mu?
Hadi Duru'cum kalk, daha bitmedi. Kalk kızım. Hadi kalk. <laughs> Dur. Tamam. Alıyorum yatağını. Götürüyorum. Götüreyim mi? Yatağımızı yaptık. Yalnız sandığın diğer kısımlarını, özellikle bu kenarlarını ben kaplamak istiyorum kumaşla. Bunun için silikon tabancamı kullanacağım. Bu şekilde incecik katlayarak yapıştırıyorum. Bu şekilde tamamen dört etrafını kaplayacağım. Sandığımızın kenarlarını da kapladım. Silikonla yapıştırdım. Gayet güzel oldu. Temiz görünüyor. İçine de yatağımızı koyuyoruz. Gerçi Duru bu yatak için biraz büyüdü ama hala bu sandığa yatmayı seviyor. Zaten yattığı zaman kıvrılıyor, küçücük oluyor. Yatağımız bu şekilde. Gayet güzel oldu. Durucuğum, hadi gel bakalım kızım, yat yatağına. Hadi yat. Sandığımızı bitirdik. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ki daha çok videolar çekip sizinle paylaşabileyim. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.